Ama tekrar T R T Haber'de çok kısa bir şekilde birlikte olacağız. Yarın tarihi dönemeçlerden biri. Bir Hırvat maçı gibi, bir Çek maçı gibi. altmış iki yıldır kazanamadığımız İspanya olur ya, bir tarih daha yazabiliriz yarın.
altmış iki yıl evvel oynamak isterdik İspanya'yla. <laughs> Veya altmış iki yıl içinde başka zamanlarda. Ee, elimizden gelenin en iyisini yapacağız. İspanya'nın artık nasıl bir takım olduğunu, neler yapabileceğini kimseye anlatmaya gerek yok. Dünyanın takdirini ve sempatisini kazanmış bir takım, ancak biz de ee, Hırvatistan maçında veremediğimiz o refleksi, o reaksiyonu, ee, o yüreği yarın vereceğimiz düşüncesindeyiz. Ortaya koyacağımız düşüncesindeyiz. Ee, oradan sonra bakarız ne olur, ne biter, durum nedir.
İçeri, içerinin durumu, oyuncularımızın durumu gayet iyi hocam.
Fazla efendim? Hayır, yani e, sonucun ne getireceğine bakacağız. E, yeter ki son maça kadar e, iddiamız devam etsin. Bütün mesele o. E, her tarafı gözlüyoruz, her tarafı hesap ediyoruz. Ümit ederim hesap bizi e, oyunun içerisinde bırakır ve son Çek maçına çıkarız inşallah. E, al, e, tek dileğim Allah'tan bu. Yoksa kazandık, kaybettik. E, bu takım o kadar çok kazandı ki e, her türlü kredisi var. E, ama e, büyük takımları yenerek büyük olunuyor. İnşallah benim oyuncularım bunu yapacaklar. Muhakkak ki maç öncesi gerçeklerden bahsedecek olursak İspanya sadece bu maçın değil, turnuvanın favorisi. Bunu söylemekten de hiç çekinmiyoruz. Yerli yerine koyalım bütün gerçekleri ama e, dediğim gibi bizde var olmayı, ya biz buyuz demeyi istiyoruz. Ben onu göreyim yeter.
Çok teşekkür ederiz.
Ülke de onu görsün yeter.
İnşallah başarılar. Türkiye Futbol Direktörü sevgili Fatih Terim bizlerle birlikte oldu. Ayağının tozuyla şu an idman sahasına Nice Allianz Riviera'ya doğru gidiyor. Evet, tarihi maça doğru gidiyoruz. İspanya Türkiye maçına doğru bir Çek galibiyeti, bir Hırvat galibiyeti gibi iki bin sekiz yazını yeniden hatırlatan bir galibiyeti yine bu ekranlarda, T R T ekranlarında hep birlikte, hep birlikte görmek istiyoruz diyelim. Sözü tekrar T R T Haber'e, stüdyomuza bırakalım.